Eko Hocam merhaba.
Merhaba.
Katmerciler ekipmanları ile ilgili bize bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Tabii ki önce faaliyet alanlarına bakalım beraber arkadaşlar. Hemen ekranımızda neyi görüyoruz? Savaş tipi araçları görüyoruz. Sanayi tipi araçları görüyoruz. E, turizm e, tipi araçları görüyoruz. Afet tipi araçları görüyoruz. Doğal gaz tipi araçları hemen yanında görüyoruz. Bunun yanında yer hizmetlerini görüyoruz. Araç üstü ekipmanları ürettiğini görüyoruz katmercilerin. Dolayısıyla katmercinin faaliyet alanları bunlar. Görselde de net olarak e, gösterilmiş. E, baktığımız zaman katmercilerin fiyat hareketine de buraların aslında e, yatırım tavsiyesi olmadan alışa fırsat olduğunu görüyoruz. Fiyat hareketimizin sarı alana doğru, yani iki nokta elliye doğru ilk etapta yukarı yönlü gideceğini düşünüyoruz. Burada uyulması gereken stop seviyesinin bir nokta dört olduğunu görüyoruz. Zorlamada belki gri alana kadar ulaşabilir. Bu gri alanımız da üç nokta on olarak gözükmekte.
Hocam afetle ilgili e, bir değerlendirme yaptınız az önce.
Evet.
Şöyle bir kap haberi gelmiş en son. Yurt dışı kaynaklı on milyon beş yüz Amerikan doları yangın söndürme araçları siparişi almış. Teslimatlar iki bin yirmi beş yılında tamamlanacakmış. Teşekkür ederiz hocam.
Bu haberle birlikte kasasına e, para nakit girişi olacaktır. E, umarım iyi değerlendirirsiniz. E, görüşürüz.